Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turunda vatandaşlar yeniden sandığa gitti. Oy verme işleminin sona ermesi ve yayın yasağının kalkmasının ardından geçici sonuçlar açıklandı. Recep Tayyip Erdoğan %52,1, Kemal Kılıçdaroğlu ise %47,9 oy aldı. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan en çok oyu %82,45 ile Bayburt'tan aldı. Depremin büyük yıkıma sebep olduğu Hatay'da da Recep Tayyip Erdoğan %50,1 oy alarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu geride bıraktı.
Erdoğan.
Rekor katılımın sağlandığı yurt dışı oy sonuçlarına göre birinci tura oranla Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranlarında artış oldu. Birinci turda %57,47 oy alan Erdoğan, ikinci turda oylarını yükselterek %59,61 oy oranına ulaştı.
Tayyip Erdoğan.
Biz öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek demiştik. Öyleyse bugün kazanan sadece Türkiye'dir.
Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi kazanan Türkiye oldu.